Hay bu dünden bugüne büyüdü ya. Oğlum. Sen büyüyeceksin de bu küçük oğlan büyüyecek de kocaman Efe mi olacak? He? Ortalıklarda koşturup Elvan teyzesine yaramazlıklar mı yapacakmış? He annesi? Söyle bakayım bana. He? Çok mu mutlu olacakmış? Yerim seni.
Olacak mı cidden Elvan?
Döndü. Ceylan. Olacak tabii kız. Niye olmayacakmış?
Ne bileyim. Baksana Sancar Efe'nin başı dertten kurtulmuyor. Oradan oraya koşturuyor.
Doğru. Dün gece de gelmemiş yine.
Yani işte. Halis Efe desen o da ortalarda yok. Ya şu koskoca konakta Sancar Efe'nin kızı bile bir başına büyüyor. Benim gariban oğlum bugün yüzü görecek be Elvan.
Döndü. Ceylan. Kız öyle deme. Hep beraber huzur içinde yaşayıp gidiyoruz işte. Neyimiz eksik? Her bir şeylerimiz tas tamam. Şükret anası. Kocaman Rabbimin gücüne gider.
Elvan, Elvan neredesin Elvan?
Hayda, ne oldu kız şimdi?
Elvan, Elvan neredesin Elvan?
Denge, kız bu ne böyle ayaklarında çıplak kalmış. Ne oldu?
Babam gene yok Elvan. Gece de mi gelmedi? Doğru söyle.
Kuzum hiç senin baban gelmez olur mu? Geldi de gece senden beraber yattı ya, sen hissetmemişsin. Hem sabah giderken de o güzel saçlarını öpe koklaya gitti ya. Kız seninki de ne ağır uykuymuş öyle sen. Hiç mi bir şeyleri duymadın? Bak Gediz bebe de uyandı. Hadi gel gidelim onu görmeye. Olur mu? Ama önce seni şöyle bir giydirem kız. Böyle gezilir mi evin içinde? Hem bu konağın cadısı benim Melek Hanım. Senin prenses olman lazım. Haydi bakayım. Haydi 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 haydi. Koşam da gidem. Giyinem. Haydi.
Biliyorum. Senin de yanında bir tek annen var. Benim de aslında eskiden bir tek annem vardı. Ama şimdi babam var. Sen hep böyle üzülüyorsun diye mi ağlıyorsun? Ben de çok üzülüyorum ama hiç göstermiyorum babama. Kendi kendime ağlıyorum hep. Bence sen de öyle yapmalısın. Sakın üzme, tamam mı anneni? Onlar da giderse biz ne yapacağız ki tek başımıza?
Aferin sana. Bak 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 emziğini, emziğini koy yerine. Oh, oh maşallah sana. Aferin benim kuzuma ya.
Babaannesinin bir tanesi. Maşallah. Babaannem, senden bir yere kadar gideceğiz. Hadi gel hazırlanalım.
Nereye gideceksiniz?
Torunumla gezmeye gideceğim. Sen hesap mı beyciğim?
Yok ben de gelen belki bir işe yararım diye dediydim.
Ha yok, yok kuzum sağ ol, sağ ol. Hadi kızım, gel babaanne. Gel kuzum. Hadi kızım geç bakayım.
Mavi Hanım, gördüğüm kadarıyla hali vakti yerinde, yüksek tahsilli birisiniz. Bir kaptanla anlaşmak varken neden böyle bir şeye ihtiyaç duydunuz?
Çünkü o gün fırtına çıkacağını biliyordum. Kimsenin hayatını riske atmak istemedim.
Gereği düşünüldü. Şüphelinin tutuksuz yargılanmasına, ancak C M K yüz dokuzuncu maddesi hükümleri uyarınca adli kontrol altına alınmasına, kovuşturma sonuçlanıncaya kadar Bodrum ilçesindeki ikametgahının yakınındaki karakola her hafta salı ve perşembe günleri saat yirmi otuza kadar başvurma yükümlülüklerine tabi tutulmasına karar verilmiştir.
E tamam ya, biz de yasak kalkınca gideriz. Sözüm söz. Nereye gitmek istiyorsan ben götüreceğim seni.
Şimdi kalacak yer bulmam lazım. Karakola adres vermem gerekiyormuş.
O kolay ya, hallederiz. Ben yardımcı olurum sana. Ana.
Baba.
Babam. Gel bakalım kız buraya. Hoppa. Ya. Oh. Oh. Ee, babam. Bu Mavi. Ee, hani kulübende kalan abla var ya, misafir olan. Oh.
Merhaba.
Merhaba. Evini benimle paylaştığın için teşekkür ederim.
Ee, annem.
Merhabalar.
Merhaba kızım, hoş geldin.
Ana hayırdır ya? Tesadüfen mi geçiyordunuz?
Yo. Yok oğlum. Bile isteye geldim. Başınızı geleni duydum, üzüldüm. Hem geçmiş olsun diyeyim hem de Mavi Hanım'ı konakta ağırlayan diye geldim.
Bugün hiç zahmet etmeyin. Teşekkür ederim.
Ah, ne demek zahmet ne demek? Her gün kurulan sofra. Siz de bize katılırsanız daha çok içimizi siner. Hem gelip bizim düzenimizi görün, bizi tanıyın, biz de sizi tanıyalım.
Çok teşekkür ederim. Bir gün mutlaka size bir kahveye uğrayacağım. Sağ olun.
Bugün gel.
Tamam. Geleyim.
İyi madem. Geç hadi, geç. Hadi gel babam sen de.
Sabahtan beri kimsecikler yok evde. Ben size sorarım. Aa. Aa. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Buyurun, ben yemeği hazırladım. Bir tek servisleri koyacağım. Buyurun.
Ee, Mavi bu Elvan. Elvan benim kız kardeşim. Elvan bu da Mavi. Tanrı misafiri.
Abimin öyle kız kardeşim dediğine bakmayın. Ben aslında gelinleriyim. Gelinleriydim. Ama zaten çatımız bir, hepimiz aile sayılırız.
Hadi.
Ben sizi içeri alayım. Ben alayım sizi içeri, buyurun. Yemek hazır.
Kızım, yemekten önce bir rahatlamak neyin istersen Elvan hamamı hazırlayıversin, bir banyo et sıcak sıcak iyi gelir.
Yok, ben buradan pansiyona geçeceğim. Teşekkür ederim.
İyi.
Elvan sen misafirimizi de Meleği de al sofraya geç. Ben elimi yıkayıp geliyorum. Buyur.
Şöyle buyurun. Şöyle buyurun. Gel kuzum, gel hadi.
Ana bak gözünü seveyim bir tatsızlık çıkmasın tamam mı? Yemeğimizi yiyelim bitsin gitsin. Ha? Tamam.
Tamam.
Buyurun şöyle buyurun Mavi Hanım. Gel. Siz böyle buyurun Mavi Hanım.
Teşekkür ederim.
Melek kuzum geç sen. Sancar abim buraya, anam da böyle oturur. Ben Alem onu. Ben Alem.
Teşekkür ederim.
Ben Alem abla. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş bulduk. Bana Mavi diyebilirsin.
Mavi. Ha. Ee, tamam Mavi. Ya ben öyle geçen çok mahcup oldum sana üstüne kahveyi dökünce. Mavi Hanım ama Mavi. Ee, emme işte Allah bizi tekrar karşılaştırdı ya. Bu sefer üstüne bir şey dökmem, meraklanma.
Hiç önemli değil.
Kız öyle döküldün. Hiç de dökmeyeceğiz dediydik. Dur ben hemen silem. Nasıl olsa üstüne dökülmedi. Silem.
Sen ne zaman gideceksin buradan? Ne zaman gideceksin kendi evine?
Bilmiyorum. Bir süre daha buradayım.
Oo maşallah ya. Gülsü Elvan yine donatmışsınız. Ha? Haydi bakalım.
Teşekkür ederim.
Hadi bakalım.
Konağımızda her gün böyle sofralar kurulu. Sağ olsun gelinimin eli pek lezzetlidir. Gülsiye'min de öyle. Her gün böyle çeşit çeşit donatırlar soframızı.
Elinize sağlık.
Ana, e, e, ana Zehra o gelmiyor mu?
Gelecek oğlum, gelecek. Zehra benim tek kızım. Ağabeylerinin göz bebeği. Böyle iki dakika kaybolsa merak edip sorar.
Ya.
Sağ ol kızım.
Afiyet olsun.
Abim sen de otursana.
Ben yedim abi, sağ olun. Afiyet olsun size.
Gülsiye de benim küçük kardeşim. Ana baba ayrı kardeş. Elvan gibi. Elvan'la zaten tanışmışsınız.
Evet, tanıştık.
Benim dükkanın önünde karşılaştık. Ben şifalı çayla, otlar satıyorum. Yani satacağım. Dükkan açıyorum.
Hayırlı olsun.
Sağ ol.
Hı, bir deneyecek bakalım. Olmazsa da öyle pek uğraşmayacak. Oğlumdan ayrılsa da sonuçta biz onu kızımız kabul ettiğimizden yanımızdan ayırmayacağız. Ocağımızın insanı o da gari.
Hadi afiyet olsun ya. Hadi bakalım.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Hadi bakalım baba.
Hmm. Hadi anneciğim, hadi. Hadi anneciğim. Hadi bebeğim ama. Hah. Hı. Hadi.
Uyudu mu?
Nerede? Gel gel.
Teyzesi kurban olsun ona kuzu. Nurum benim.
Kim gelmiş?
Nurum güzelim demiş.
Kim gelmiş?
Oy.
Gülsiye, o kadın nesi oluyormuş Sancar abimin, öğrenebildin mi?
Allah sevgilisi gibi değil. Emme arkadaşı gibi de değil bence. Zaten Halise anam bir tehdit görmesi kadını ilk günden konağa çağırmaz. Va onun kafasında bir tilkiler ya. Neyse sen benden duymamış ol. Acıktın mı? Bir tepsi ediveren mi sana?
Olur.
E kız niye söylemiyorsun? Meme veriyorsun sen. Sık acıkırsın. Getiriyorum indi.
Sağ ol Gülsiye. Oh, istemedin mi? İstemedin mi anneciğim? Hadi ama artık hadi. Ha? Hadi kuzum. Ah, ah. Annem burada. Oo, tamam, tamam, tamam. Oh.
Babam niye yemiyor?
İstemiyorum, aç değilim.
Başka bir şey getiren mi bizim kız? Ha?
Babaannesinin bir denesi. Elvan sen yukarı çıkarsın mı? Çok yoruldun bugün, azıcık dinlen.
He hadi gülüm. Hem ben sana sıcak süt de yaparım, masal da okurum.
Ben götüreyim mi? Hadi gel bakalım, ben yatıram seni. Gel. Bir, iki, üç. Hoppa! Ben bir Meleği yatırıp geleceğim. Gel. Gel bakalım babam.
Anası gittiğinden beri torunum böyle. Alışamadı bir türlü. Ne yapsın, elinde bir tek babası kaldı. Sıkı sıkı ona sarılıyor garibim. Allah'tan oğlum başımızda. Bizim hepimizin dimdik olması onun sayesinde. O olmasa gidiverse hepimiz tuzdan buz olur, dağılıveririz. Az şey gelmedi başımıza. Hem ben dedim oğluma. Çok dedim zamanında. Tamam Nare senin kızının anası. Emme bizim huyumuza suyumuz gelemez. Bizden bir yaşayamaz, bizim hayatımızı taşıyamaz diye. Şehirli kız o, dayanamaz. Sonuçta onun adetiyle, örfüyle bizim örfümüz, adetimiz bir değil ki. Bak ne oldu? Ne oldu? Evladıyla Sancar'ımı bıraktı, çekti, gitti. Onlar da birbirlerine sarılıyorlar mecbur. Elvan, kızım şu yoğurtlamadan iki kaşık koyuver bakayım. Sen de yer misin Mavi Hanım?
Olur.
Sağ ol kızım.
Alem mavi.
Yoğurtlama pek güzel olmuş. Sizin oralarda yapıyorlar mı bunları?
Evet, benzer şeyler yapıyorlar. Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Oy. Babam sana süt isteyeyim mi? Ne oldu ya? Neye kızdın bakayım sen ha?
Yok, bir şey kızmadım ki ben.
Ha. Kitap okuyayım mı sana?
Hı hı.
Nerede kalmıştık? Heh.
Baba, hani bizim kulübemiz var ya, mavi renk. Hem aşağıdaki ablanın da ismi Mavi ya. Sen o yüzden mi bizim kulübemizi maviye boyadın?
Olur mu babam? Sen mavi rengini çok seviyorsun ya, ben o yüzden orayı maviye boyadım. Senin boncuk boncuk gözlerin gibi mavi ya orası.
Peki, orası ne zaman benim kulübem olacak?
E zaten senin ya bizim kız, başka kimin olacak?
O zaman ikimizden başka kimse orada kalmasın baba. Ne olur lütfen. O mavi kulübe sadece ikimizin olsun.
Tamam babam, söz. Sadece ikimizin kulübesi olsun, bizden başka kimse kalmayacak. Kapısına da bir kilit vuracağım, kimse girmesin diye. Oldu mu? Ha bizim kız. Oldu mu? Hadi gel bakalım, okuyayım sana. Gel. Gel bakalım. Nerede kalmıştık? Ha.